Türkiye Ciro Şampiyonu Coldwell Banker Teok.
Herkese merhaba. En yeni gayrimenkul danışmanımız Kağan Kacır'la birlikteyiz. Kağan Bey, takımımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Kağan Kacır kimdir, sizi tanıyalım.
bin dokuz yüz seksen yedi İzmir doğumluyum. Evliyim, bir çocuk babasıyım. Anadolu Üniversitesi İşletme mezunuyum. Yaklaşık on beş yıl gıda ve turizm sektöründe Radisson Blu, Türk Hava Yolları ve Şenpiliç gibi birçok kurumsal firmada satış yönetmeni ve catering alanlarına deneyimlerim oldu. Bu tecrübe ve deneyimlerim ile birlikte gayrimenkul sektörüne geçiş yapmayı planladım ve sizleri buldum.
Peki neden Coldwell Banker Teok?
Araştırmalarım sonucunda gerek vizyonuyla, kaliteli hizmet anlayışıyla, yenilik ve gelişime açık olması sebebiyle özellikle Dilek Hanım, Tarık Bey ve Etika Bey'in pozitif enerjisi beni çok etkiledi.
Dilek Hanım'ın referansıyla geldiniz aslında.
Evet.
Ee, daha önce de sizinle sanırım bir işlem de yapmışız.
Satış işlemimiz de oldu Dilek Hanım'la.
Evet, müşterimizmişsiniz de.
Evet.
Peki sizin sektördeki hedefiniz nedir?
Teşekkür ederim. Benim sektördeki hedefim bölgemde bir gayrimenkul ihtiyacı oluştuğunda ilk akla gelen isim olmak. En büyük hedefim.
Tekrar hoş geldiniz takımımıza. Hayırlı olmasını diliyorum.
Teşekkür ederim.